Hedefler için İş Dünyası Platformu Başkan Yardımcısı Şükrü Ünlütürk ve DEKÜP Döngüsel Ekonomi Kooperatifi kurucu ortağı Berna Aşıroğlu'nu davet ediyorum.
Merhabalar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hedefler için İş Dünyası Platformu ve DEKÜP Döngüsel Ekonomi Kooperatifi İşbirliği ile hazırladığımız İşletmeler için Döngüsel Ekonomi Rehberi lansman etkinliğimizde sizlere hitap etmekten mutluluk duyuyorum. İş yapış şeklimize yeni bir yaklaşım getiren, döngüsel ekonomi odağında yeni girişimler ve farklı ölçekteki işletmeler için hazırladığımız bu kılavuzun işletmelerimiz için yararlı olacağını düşünüyorum ve emeği geçen herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Dünyamız zorlu ve kritik bir süreçten geçiyor. Geçtiğimiz yıllarda dünyanın her yerinde çatışmalara ve protestolara şahit olduk. Kitlesel göçler, iklim değişikliği nedeniyle oluşan afetler ve yakın zamanda gündeme gelen küresel sağlık krizleri toplumların huzur ve refahını olumsuz etkiliyor. Küresel olarak sınırlı kaynakların giderek azalması, nüfus artışı ve iklim değişikliği baskıları ile karşı karşıyayız. Mevcut ve sürdürülebilir olmayan üretim ve tüketim sistemi ile son birkaç on yıllık zaman zarfında dünyadaki tüketim sekiz kat artmıştır. Tüketim oranındaki artışa bağlı olarak iki bin elli yılına kadar kaynak kullanımının da küresel boyutta üç kat artması beklenmektedir. Kaynak kıtlığı riskinde ciddi artış meydana geldiğinden, doğal kaynakların sınırlı olduğunu dikkate almayan doğrusal ekonominin sürdürülmesi mümkün görünmemektedir. Bu nedenlerle ham maddeyi sınırsız gibi kullanan doğrusal ekonomi modelinden döngüsel ekonomiye geçişi deneyimlediğimiz, hızlıca eyleme geçilmesi gereken bir döneme geldik. Malzeme ve ham maddeler ilk kullanımlarının ardından daha farklı amaçlar doğrultusunda kullanılabilecekken, kullanımlarından sonra atık haline dönüşmekte ve çöpe gitmektedir. Daha kapsayıcı, sektörler arası işbirliğini artıran, kaynak verimliliğini sağlayan ve atık kavramını azaltan, tüketim sonucunda ya da üretim kaynaklı çıktıların aynı veya başka bir sektörün girdisi haline getirerek döngünün devamı esasını benimseyen yeni bir ekonomik modele ihtiyaç duyulmaktadır.
Sınırlı kaynakların sorumlu bir şekilde kullanıldığı, üretilen ürünlerin ömrünün uzatıldığı, sistemlerin atık üretmeyecek ve oluşması kaçınılmaz olan atıkların yeniden değerlendirilebilecek şekilde tasarlandığı, çevresel faydanın en üst düzeyde tutulduğu, yenilik ve sürdürülebilirlik tabanlı döngüsel ekonomi modeli günümüzde en iyi alternatif model olarak görülmektedir. Döngüsel ekonominin başarılı bir şekilde uygulanması, sürdürülebilir kalkınmanın üç boyutu olan ekonomik büyüme, doğal çevrenin korunması ve toplumsal refahın herkes için sağlanmasını güçlendirici niteliktedir. Döngüsel ekonomi sürdürülebilirlik gündeminin ayrılmaz bir parçası ve sürdürülebilir kalkınma amaçlarına ulaşılması için kritik bir yeni ekonomi modelidir. Bu nedenle Avrupa Birliği döngüsel ekonomi ilkelerini sürdürülebilir kalkınma stratejilerinin önemli bir parçası olarak benimsemiştir. Başkan yardımcısı olarak görev aldığım TÜRKONFED, TÜSİAD ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı U N D P'nin öncülüğünde iki bin on dokuz yılında kurulan Hedefler İçin İş Dünyası Platformu, Türkiye'de iş dünyasının sürdürülebilir kalkınmadaki rolünü güçlendirmeyi amaçlamaktadır. Hedefler İçin İş Dünyası Platformu olarak iklim değişikliği ve işletmeleri geleceğe hazırlama gündemlerimiz kapsamında Türkiye'nin döngüsel ekonomiye geçişini hızlandırmayı da amaç edindik. Önceliğimiz işletmelerin hem bugünün ihtiyaçlarını karşılamalarına hem de geleceğin ekonomisinin koşullarına hazırlıklı hale gelmelerine yardımcı olmaktır. Bu doğrultuda bir yıldır DEKÜP Döngüsel Ekonomi Kooperatifi ile birlikte Türkiye'nin döngüsel ekonomi dönüşümünü sistemsel bir yaklaşımla desteklemeye çalışıyoruz. Sürdürülebilir kalkınma amaçları doğrultusunda hem mevcut sanayi süreçlerinin hem de yeni girişimlerin, değer zincirlerini, üretim hizmet süreçlerini ve tüketim alışkanlıklarını döngüsel ekonomi anlayışıyla yeniden kurgulanmasını sağlamak, kolaylaştırmak gerekiyor. Bu hedefe ulaşabilmek için bu alanda farkındalığın artması, şirketlerimizin bilgilendirilmesi ve ilgili politikaların geliştirilmesini destekleyen bir dizi çalışmayı çeşitli uluslararası kuruluşlar, kamu kurumları, yerel yönetimler ve sivil toplum kuruluşlarının da dahil olduğu bir çalışma grubu ile birlikte hayata geçirdik.
Yine aynı çalışma grubunun çok değerli katkıları ve İş Dünyası ve Sürdürülebilir Kalkınma Derneği S K D ile güç birliği yaparak Türkiye Döngüsel Ekonomi Haftası'nı düzenliyoruz. Dünya Gazetesi'nin medya desteğiyle de döngüsel ekonomi kavramını daha da geniş kitlelere ulaştırabileceğimize eminiz. Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları, A B Döngüsel Ekonomi Eylem Planı, Yeşil Mutabakat, Sınırda Karbon Düzenlemesi, Döngüsel Ekonomi Çözümleri, Sektörel Yaklaşımlar, Döngüsel Ekonomi İnovasyonu, Döngüsel Ekonomi Finansmanı gibi ana başlıkları çeşitli ülkelerdeki uzman ve iş dünyası temsilcilerinin bakış açıları ile değerlendirecek Türkiye Döngüsel Ekonomi Haftası, Avrupa'da da gerçekleştirilen benzer haftalar ölçeğindeki ilk ulusal etkinlik niteliğindedir. Türkiye Döngüsel Ekonomi Haftası gibi önemli birçok farkındalık ve network geliştirme etkinliğine ihtiyacımız var. Önümüzdeki süreçte bilinçlendirme ve kapasite geliştirme yönünde daha nice çalışmaya hep birlikte imza atabileceğimize inanıyorum. Türkiye'de ekonomik güç ve etkinlik olarak ulaştığımız nokta, ülke olarak potansiyelimizin maalesef çok daha gerisinde. Rekabet gücümüzün artırılması, e, uzun yıllardır hep birlikte konuştuğumuz bir konu. Hem büyümeyi hem de toplumun her kesimine yayılan bir refahı sağlamak için illaki küresel rekabet gücümüzü geliştirmenin gerekliliği açık. Ancak büyüme ve küresel rekabet için göz ardı etmememiz gereken yeni faktörler var. Sürdürülebilir kalkınma amaçlarına ulaşmaya doğrudan katkı sağlayan, çevresel ve sosyal etkilere duyarlı üretim, itibarı ve satışı artıran ve yeni finansman kaynaklarına erişimi sağlayan faktörler olarak ortaya çıkıyor. Ayrıca büyük şirketlerin itibarı, şirketlerin tedarik zincirlerini de sosyal ve çevresel duyarlılıkla yönettiklerinde daha da artıyor. Kapsayıcılık ve sosyal sorumluluğu odağına alan yatırımcılar, küresel amaçların gerçekleşmesi için çalışan girişimlere, şirketlere giderek daha fazla ve daha uygun koşullarda finansman sağlıyor. Çoğu devlet, sürdürülebilirliğe önem veren şirketler için teşvikler sunmaya başladı. Bu durum şirketlerin hareket alanlarının genişlemesini sağlıyor, dönüşüm ve değişimi hızlandırıyor. Bölgemizde e, ve Avrupa Birliği'nde bakın neler oluyor. Avrupa Birliği yeni yaklaşımı yeşil düzen ile iki bin elli yılına kadar küresel ısınmayı yavaşlatarak ilk iklim nötr kıta olmak hedefini ortaya koydu.
İngiltere gibi bazı ülkelerin iki bin elli için sıfıra yakın karbon yayılımı hedefleri var. Hollanda ve Belçika gibi ülkelerde yüzde yüze yakın döngüsel ekonomiye geçiş hedefleri var. Diğer ülkelerin de bu hedefleri örnek alması bekleniyor. Birçok Avrupalı şirket yeşil bakış açısını benimsedi bile. Türkiye'de de iş yapış şekline döngüsel ekonomi metotlarını yansıtan şirketler bölgesel ve global düzeyde rekabette öne geçerek yollarına devam edecekler. Bu yeni yaklaşım iş dünyasının ve ihracatın yeni kurallarını ortaya koyacak. Özellikle ihracatçılarımızın bu konuda gösterdiği ilgi ve farkındalık çok üst düzeyde. Ege Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği bu konuda bir dizi webinar ve etkinlik gerçekleştirdi. Uludağ Tekstil İhracatçıları Birliği de geçtiğimiz günlerde çok başarılı bir toplantı gerçekleştirdi ve Berna Hanım da bu toplantıya katıldı. Kendisinden bu toplantı ile bilgi rica ederim. Berna Hanım, izlenimleriniz nasıldı? Toplantı nasıl geçti?
Merhabalar herkese öncelikle. Şükrü Bey, çok teşekkürler. Ee, öncelikle e, ihracatçılarımızın ve özellikle hem Bursa'nın hem de Türkiye'nin, e, Türkiye için çok önemli bir sektör olan tekstilin e, çok e, farkındalığının arttırılması gerektiğini e, gözlemledik. E, elbette ki sektörlerimizin ve şirketlerimizin e, güzel uygulamaları var. Gerek sürdürülebilirlik anlamında, gerek döngüsel ekonomiye giriş anlamında. Ancak Avrupa'ya ihracat yapmanın önündeki engelleri aşmakta onların geliştirdiği politikaları yakından takip etmek ve muhakkak alınan kararları nasıl uygulayabileceğimizle ilgili çalışmaları kendi içimizde yapıyor olmamız gerekiyor. Bu anlamda geride değiliz ama daha da ileride olmak için işbirliklerini geliştirmeye ve özellikle sektör öncülerinin bir araya gelmeye ihtiyacı var. Bu hafta da buna vesile olan bir hafta olacak umarım. Tüm sektör temsilcilerimizi haftanın geri kalan konuşmalarını takip etmelerine etmeleri için davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Berna Hanım. Aslında ilgi var. Ee, önemli ölçüde bilgi de yavaş yavaş ve farkındalık da oluşmaya başladı. Ee, ama bundan sonra bütün bu döngüsel ekonominin temel kavramlarını özümsedikten sonra atılması gereken iki tane çok önemli adım var. Bunlardan bir tanesi ulusal bir döngüsel ekonomi stratejimizin ve yol haritasının oluşturulması. Bakın Avrupa Birliği ülkelerinde durum ne?
Finlandiya, <clears throat> iki bin on altı yılında yayınladığı yol haritası rehberi ile döngüsel ekonomi konusunda ulusal rehber yayınlayan ilk ülke oldu. Bu rehber ile devlet idaresinin, belediyelerin ve işletmelerin hali hazırda taahhüt ettikleri döngüsel ekonomi önlemlerinin ana hatları çizilmiş olmuş. Rehberi iki bin on dokuzda güncellemiş ve bu süreçte elde ettikleri bilgi birikimi doğrultusunda iki bin yirmi Eylül ayında Ulusal Döngüsel Ekonomi Yol Haritası Nasıl Hazırlanır başlıklı bir kılavuz yayınlamış. Döngüsel ekonomi yol haritası değişim için çok önemli bir araçtır. Gerekli adımları tanımlamaya yardımcı olur ve döngüsel dönüşüm için gerekli temel değişiklikler ve eylemler hakkındaki kilit paydaşların görüşlerini derler. Bir ülkenin döngüsel ekonomiye geçişini hızlandıracak bir vizyonun yanı sıra hedefler ve somut eylemler içeren bir rehberdir. iki bin on beş yılı sonunda Avrupa Birliği Komisyonu Döngüsel Ekonomi Eylem Planı önerisini sunduktan sonra iki bin on sekiz Mayıs ayında Avrupa Birliği Döngüsel Ekonomi Paketi Komisyon tarafından kabul edildi. Bu süreçte ulusal, bölgesel ve sektör bazlı eylem planları açıklandı ve Avrupa Birliği üyesi yirmi bir ülke döngüsel ekonomi yol haritalarını açıkladı. Ayrıca Çin, Japonya, Kore, Amerika ve Kanada gibi ülkeler de stratejilerini yayınladılar. Bizim de Türkiye olarak hızlıca bu stratejiyi ve yol haritamızı oluşturmamızın gerekliliği çok açık. Bundan sonra yapmamız gereken diğer bir önemli adımın ise sektörler bazında döngüsel ekonomi rehberlerinin hazırlanması olduğunu düşünüyoruz. Sektör spesifik rehberlerin bu konuya ilgi duyan tüm işletmelerin döngüsel ekonomi modeline geçişini, değişimini çok kolaylaştıran ve hızlandıran önemli bir araç olacağı kanısındayım. iki bin otuza kadar sürdürülebilir kalkınma amaçlarına ulaşmak için on yılımız kaldı. Birleşmiş Milletler'in eylem on yılı olarak nitelendirdiği önümüzdeki on yıl, dünyamızı dönüştürmek için hepimizin harekete geçmesi gereken bir dönem. Daha fazla söze değil, daha fazla eyleme ihtiyacımız var. Ülkemiz genelinde mevcut üretim kapasitelerimizin ve tedarik zincirlerinin dönüşümü ile döngüsel ekonomiye geçişin hızlandırılması çok kritik.
Bu süreci kolaylaştırmak ve hızlandırmak amacıyla hazırladığımız İşletmeler için Döngüsel Ekonomi Rehberi'nin döngüsel ekonominin yaygınlaştırılması için temel bir kaynak olacağını umut ediyoruz. Bu çalışmanın Türkiye'nin döngüsel ekonomiye geçiş yolculuğuna katkı sunmasını diliyorum ve bu çalışmaya katkıda bulunan, emek veren bütün kurum ve uzmanlara katkıları için çok teşekkür ederim. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkürler Şükrü Bey. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Döngüsel ekonomi, ülkemizin ve dünyamızın içinde bulunduğu sorunlara çözüm üreten, bir sonraki nesillere yaşanabilir bir gelecek bırakabilmek adına ekonomi ve çevre arasında dengeyi kuran ve bunu sürdürülebilir kılan bir yaklaşımdır. Bizler DEKÜP Döngüsel Ekonomi Kooperatifi olarak bu yaklaşımın kamudan özel sektöre, üreticiden tüketiciye, toplumun her kesiminde doğru bir şekilde anlaşılması ve uygulanabilmesi adına kurulmuş ve bu konuda çalışan Türkiye'deki ilk kooperatifiz. Tam geçen sene bugünlerde Hedefler İçin İş Dünyası platformu ile işbirliğimize başlamış ve ilk, ilk etkinliğimizi TÜSİAD'da gerçekleştirmiştik. O günden bugüne yapılan çalışmaların arasında sektörler bazında pek çok panelin yanı sıra kamu kuruluşları, kalkınma ajansları, yerel yönetim temsilcileri ve özel sektör ve S T K temsilcileri, girişimciler ve yatırım dünyası da dahil konunun tüm paydaşlarının yer aldığı bir çalışma grubu oluşturduk. Gerçekleştirdiğimiz toplantılarda hep yapıcı ve bütüne hizmet edecek çözüm önerilerini harekete geçirmeye çalıştık. Ve bu çalışmalarımızın sonucu olarak da Avrupa Yeşil Mutabakatı'nda yer alan başlıca sektörlere yönelik bir yol haritası niteliğinde kullanılabilecek Türkiye'nin ilk döngüsel ekonomi rehberi ortaya çıktı. Bu rehber, döngüsel ekonominin bir alfabesi, öğrenme kılavuzu niteliğinde tasarlandı. Konu hakkında hiçbir bilgisi olmayan bir kişi bile kolayca okuyabilir, ihtiyacı olan konuları kolayca bulabilir ve ilerlemek için gerekli kaynaklara erişim imkanı sağlayabilir. Ee, kısaca ben yansıtmak istedim e, rehberimizi. Bu rehber sayesinde farkına varacağımız en önemli konu ise kültür olarak bizim içinde yaşadığımız toplumumuzdaki pek çok uygulamanın aslında döngüsel ekonomi kavramı ile ne kadar örtüştüğü. Gerek birey, aile ve gerek toplum iş yapış şekillerimizde bugüne kadar hep yapa geldiğimiz tamir, tadilat, ikinci el kullanımı, upcycle, recycle ve paylaşım ekonomisi aslında döngüsel ekonominin temel taşlarını oluşturuyor.
Bunun yanı sıra bize yabancı olan ancak çok kolay uygulamaya geçirebileceğimiz de pek çok uygulama yöntemi mevcut. Ürünü satın almak yerine hizmet olarak sunmak, endüstriyel simbiyoz ile sektörler arasındaki kaynakların değiş tokuşu, atık olan malzemelerin tekrar kaynak olarak kullanılabilmesi, dijital, fiziksel ve biyolojik teknolojilerin kullanılması gibi pek çok uygulama. Bu uygulamalara örnek teşkil etmesi adına Türkiye'den de uygulama örneklerine yer verdiğimiz motive edici bir bölüm yer alıyor. Bu örnekler kendi şirketlerimiz, sektörlerimiz ve hatta girişimci olarak başlatabileceğimiz startuplar için bir ilham kaynağı niteliğinde. A B Döngüsel Ekonomi Eylem Planı çerçevesinde öncelikli yedi sektöre yer verilmiştir. Bunlar elektronik cihazlar ve bilişim sektörü, piller ve araçlar, gıda, su ve besinler, ambalaj, tekstil, inşaat, yapı ve plastik. Rehberde bu sektörlere yönelik hedeflere de yer verilmiştir. Haftamızın çarşamba ve perşembe günü ise uluslar ve uluslararası sektör temsilcileri kendi sektörlerindeki uygulamalardan ve yapılması gereken çalışmalardan da bahsedecekler. Bundan sonra geliştirilebilecek işbirliği, işbirlikleri için de diyalog imkanı sağlanmış olacak. Şükrü Bey, sizler de içinde bulunduğunuz platformlarda e, gerek e, kendi e, iş yapış e, şeklinizde e, muhakkak e, paydaşlarınızı da işin içine katarak çeşitli çalışmalarda bulunuyorsunuz. Bunlar da aslında döngüsel ekonomi uygulama örneklerine giriyor, değil mi?
E, kesinlikle Berna Hanım, biliyorsunuz e, ben tekstil ve konfeksiyon sektörlerinde e, iş yapıyoruz. Bizim ailemiz, bizim şirketlerimiz tekstil ve konfeksiyon sektörlerinde. E, bizim sektörlerimiz en fazla kirlilik yaratan üçüncü, dördüncü sektör e, gibi görünüyor ve lanse ediliyor. Aslında tabii çok üzücü olan e, bir bu konularla ilgilenmeye başlayınca öğrendiğim bir rakamı paylaşmak isterim. E, tekstil ve konfeksiyon sektörünün yıllık e, atığı seksen ile yüz milyon ton arasında ve bunların sadece yüzde biri maalesef geri dönüştürülebiliyor. E, dolayısıyla bizim ve bunların önemli bir kısmı yüzde seksen beşi de e, maalesef yakılarak e, ortadan kaldırılıyor. Dolayısıyla bir taraftan da çok önemli karbondioksit salınımına sebep oluyor. E, bizim sektörde, bizim şirketlerimizde de özellikle bu atıkların azaltılmasına yönelik e, bir çalışma var. E, bunu tedarikçilerimizle de birlikte yürütüyoruz şu anda.
E, atıklarımızı e, tasnif ederek geri kazanım değerli bir hale getirecek ve özellikle bunlardan yeniden kullanabileceğimiz doğa dostu e, çevrilmiş, yeniden çevrilmiş, recycled kumaşlar ve tişörtler yapma hedefimiz var. Müşterilerimiz de bu konuda çok duyarlı ve çok açık. E, o yüzden bu tip çalışmalara devam ediyoruz. Daha da sektörde birçok iyi örnek var diğer firmaların yaptığı.
Süper. E, katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. E, ülkemizin e, sizin gibi ve sektördeki pek çok e, firmalar gibi örneklere çok ihtiyacı var. E, küçük, büyük, orta ölçekli demeden e, herkesin elini taşın altına koyup e, kullandığı ürünlerin, kullandığı materyallerin neye dönüştürülebileceğinin farkında olması e, gerçekten şu anda dünyanın en çok ihtiyacı olan konuların başında geliyor. Türkiye'nin döngüsel ekonomiye geçişini hızlandırmak için çıktığımız bu yolda bugüne kadar bize destek veren, başta Hedefler İçin İş Dünyası Platformu ve S K D olmak üzere çalışma grubuna, rehbere ve bu haftanın düzenlenmesinde emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ancak bütünsel ve kapsayıcı yaklaşımlarıyla hayat bulacak döngüsel ekonomi anlayışı için bu haftanın yeni işbirlikleri geliştirmeye vesile olmasını dilerim. Herkese katkılarından dolayı çok teşekkürler. Ee, Şükrü Bey, sizin söylemek istediğiniz bir son söz var mı?
E, çok teşekkürler Berna Hanım, harika oldu. E, çok güzel söylediniz. Sizin söylediğinizin üstüne söyleyecek bir şey kalmadı. Belki vaktimiz varsa e, moderatörümüz de uygun görüyorsa birkaç soru alabiliriz. Soru varsa e, arzu ederseniz.
Tabii. Bu arada e, rehberimiz e, online olarak dijital ortamda e, yer alıyor. E, linkini e, chatten de paylaştık. E, izleyicilerimiz, merak edenler e, oradan ulaşabilirler, indirebilirler. Şimdilik herhangi bir soru gözükmüyor.
Evet, rehberin linkini de paylaştık. O zaman izleyicimize katılımları için çok teşekkür edelim.
Çok teşekkürler.
Her türlü soruları için e, gerek B dört G platformu, gerek D Küp, Hedefler için İş Dünyası ya da kişisel olarak e, yardımcı olmak için yanındayız. Hep birlikte daha iyi işler yapmak dileğiyle. Selamlar, sevgiler.
Sevgiler, selamlar. Çok teşekkürler.